Herkese merhabalar, hayırlı cumalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben yine BİM'e geldim ve sizler için hızlı bir şekilde aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de bu cuma ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bu da böyle sunum tabağı. Bakın şöyle kare sunum tabağı, bambu. Şöyle dört bölmeli kare sunum tabağı olarak geçiyor. Bu da Naturalan markasının, gerçekten çok güzel. Bu da bakın. Bunun da fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Çok güzel bir ürün. Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının kahvaltı seti dokuz parçadan oluşuyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle. Bir de şöyle kayık tabağı var. Bunlar da böyle küçük iki tane. Bir de şöyle bir tabağı var. Bunlar da böyle altı adet şekilde.
O altı tane mi oluyor?
Gayet güzel. Bunlar da e, üç yüz doksan dokuz lira. Hemen bakın Love markasının dekorlu bardağı var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ise altmış dokuz lira. Şöyle. Üçlü bir şekilde bakın şöyle bir pembesi, sarısı, mavisi var. Gerçekten çok çok güzelmiş. Fiyatı ise altmış dokuz lira üçlü bir şekilde tabii ki. Arkadaşlar bakın şöyle Okyanson markasının şöyle beşli banyo seti var. Bakın böyle göstereyim hemen. Çöp kovası beş litre. E, tuvalet fırçası var. Sıvı sabunluk, e, fırçalık ve macunluk diyor. Bir de şöyle kuru sabunluk olanı var. Şöyle bunlar da iki yüz yirmi dokuz lira. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle e, Hisar Optima markasının şöyle çatal bıçak kaşık takımı var. Şu şekilde otuz parçadan oluşuyor. E, bunun da bakalım e, altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek bıçağı, altı adet yemek çatalı ve altı adet yemek kaşığı, altı adet de tatlı çatalı var. Bakın şöyle fiyatı ise e, bin üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir çok e, amaçlı organizer sepetlerden var. Tabii ki bunlar değil. Bunlar bakın şöyle balya seti. E, pardon. Bunlar böyle kulplu balya seti oluyor. kırk yedi lira elli kuruş bunlar da. Şöyle. Bunlar da bu şekilde bakın. Üçlü. Böyle üç boylu. E, kırk yedi lira elli kuruş. Şu şekilde göstereyim. En küçüğü bu şekilde. Çok güzel de duruyorlar. kırk yedi lira elli kuruş bunlar da. Çok amaçlı organizer sepetler ise bakın şöyle. Bunların da fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. İki farklı bakın böyle farklı farklı renkleri var. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bu renkleri de gerçekten güzelmiş. Şöyle. Şu şekilde renkleri.
Hemen şu rengini göstereyim sizlere. Şöyle bir çok güzel bir rengi var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş buna. Bakın burada ise şöyle dikdörtgen saklama kapları var. üç litrelik bunlar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şöyle bir rengi var. Bir de şu şekilde olanı var. Hemen onu da göstereyim. Bakın şöyle. Bir diğeri ise bakın şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Çıkartabilirsem tabii ki kapağını göstereyim ama. Şu şekilde bir ürün bu da. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle. Bunun rengi güzelmiş. Şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde. Büyük olanı e, ne kadarmış? kırk yedi lira elli kuruş. Küçük olanı ise e, otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de e, dört buçuk litre, diğeri ise üç litre arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde de hemen göstereyim. Bu da üç litreymiş. Bunlar böyle üç litrelik ürünler. Çok güzel ürünler. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Arkadaşlar bakın şöyle e, Emsan markasının şu şekilde göstereyim hemen. Alüminyum ezme. Şöyle tava olarak geçiyor. Şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle bir ürün bu da. Bakın hemen burada ise şöyle Ragle'nin şöyle bir bardakları var. Bunlar da üçlü ayaklı bardaklar. Fiyatları ise yüz elli dokuz liraydı. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bu şekilde bakın. Bunlar da böyle Ragle'nin ayaklı bardakları. Bunlar da gerçekten çok güzel, çok hoş duruyor. Şu şekilde de göstereyim hemen sizlere. Bakın böyle bir ürün. Şöyle. Fiyatları dediğim gibi yüz on dokuz lira arkadaşlar. Pardon, yüz elli dokuz lira bunlar. E, su bardakları onlar da yüz on dokuz lira. Tabii ki onlar şu an kalmamış arkadaşlar. Bunlar böyle altın yaldızlı, ayaklı, çok da güzel duruyor bu bardaklar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle Relax markasının bir de şöyle göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir termosu var. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstermek istiyorum bakın. Bu da bu şekilde. Bu da güzelmiş. Şöyle iki litrelik bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle e, kepçe ve kaşıklıklardan var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın böyle. Bir de farklı bir rengi daha var. Onu da göstereyim. İşte böyle bir grimsi gibi bir rengi var.
Şöyle. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Bunlar da gerçekten güzelmiş. on iki lira elli kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise bakın poşet klipslerinden var. yirmi bir lira elli kuruş bunlar. Şöyle göstereyim. Farklı farklı renkleri. altı adet, üç adet küçük, üç adet de böyle büyük olmak üzere. altı adet var içerisinde. Hemen farklı bir rengine de bakıyorum. Şu şekilde. Bakın çok güzel renk seçenekleri var arkadaşlar. Hemen şöyle bu canlı renklerden göstereyim sizlere. yirmi bir lira elli kuruş bunlar da poşet klipsleri. Çok da işe yarıyor bunlar. Güzel de ürünler. Bakın şöyle Kumtel'in bu şekilde inox tost makinesi var. Fiyatı ise bin dört yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde böyle bir tost makinesi. Bu da böyle e, yüz seksen açı, açılır diyor. Ve iki bin watt gücünde yeni ürünmüş. Bakın böyle şöyle. Bakın böyle özellikleri de var. Gayet iyi bir ürün. bin dört yüz doksan dokuz lira. Burada ise bakın şöyle Optima markasının çelik karnıyarık tenceresi var. Şöyle de göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir ürün. beş yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Ve bu da gayet güzel de bir ürün. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Fiyatı beş yüz doksan dokuz lira dediğim gibi. Bu yirmi dört santim karnıyarık tenceresi, pilav tenceresi olarak da geçiyor. Güzel de bir ürün. Fiyatı bu şekilde. Hemen yine Hisar'ın bakın şöyle yirmi iki santimlik derin tenceresi var. Hemen şunu da şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bunu hiç açmayacağım. Zaten aynı ürünler. Bu da böyle daha derin olanı beş yüz yetmiş dokuz lira. Bakın bir de şöyle Hisar markasının, Hisar Optima markasının şöyle bir çaydanlığı var. Bunun da fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Üst demlik bir litre, alt suluk ise iki litre oluyor. Şu şekilde bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Pirge'nin şu şekilde bakın böyle bir şef bıçağı. Bir de şöyle bir dilimleme bıçağı var. Hemen onu da göstereyim. Bunlar şef bıçağı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Dilimleme bıçağı ise o da yüz doksan dokuz lira. Şöyle.
Bunlar da gayet güzel ve keskin. Ben de bunlardan kullanıyorum. Gerçekten çok iyiler. Bu şekilde. Bir de şöyle Arnica'nın şöyle bir gösterebilirsem. E, Türk kahve makinesi var. Şu şekilde bir ürün bu da. E, otomatik Türk kahve makinesi. Fiyatı ise e, bin lira arkadaşlar. üç yıl garantili bir ürün. Bakın böyle dört fincan kapasiteli, bilginiz olsun. Hemen yine Arnica'nın bakın şöyle blender seti var. Bu da bin iki yüz watt gücünde, fiyatı ise bin yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim. Emsar'ın Alfa serisinden şöyle bir alüminyum ezme derin tencere var. Bu da şöyle beş yüz yetmiş dokuz lira. Hemen şöyle bir bakalım buna da nasıl olduğunu hep beraber görelim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Böyle gerçekten güzel de böyle parlıyor. Hemen şimdi şunu da göstereyim. Kapağını da, kapağın üst kısmı da gerçekten çok güzel. Bakın şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı beş yüz yetmiş dokuz lira. Ama şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın şöyle Glass'ın markasının çift çidarlı simli bardağı var. Hemen şöyle buna da bakalım. Size yakından da göstermek istiyorum bunu da. Bakın şöyle bir simli bardağı arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle bir bardak da gayet güzel. Bu da gerçekten çok da güzel duruyor. Şu şekilde göstereyim. Fiyatını şu an göremedim. Sanırım yüz lira, yüz yirmi dokuz, yüz otuz liralık bir fiyatı vardı bunun da. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar bakın lüks peluş banyo e, paspas seti. Bu şekilde de böyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle de bir ürün. Şu şekilde hemen göstereyim. Bunun da böyle fiyatı ise e, iki yüz altmış beş lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Yumuşacık böyle bir ürün. Dediğim gibi fiyatı iki yüz altmış beş lira. Şöyle bakın. Bakın bir de şöyle askılar yirmi iki lira elli kuruş bunlarda. Şöyle. Askı çeşitleri yirmi iki lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle şu şekilde göstereyim. Bunlar böyle bulaşık matı. E, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle silikon bulaşık matı olarak geçiyor. Şu şekilde bir ürün bu da. Bakın böyle.
Gayet güzel de bir ürün. Bakın hemen bir de farklı rengi var. Onu da göstereyim sizlere. Böyle bir lacivertimsi bir rengi var. Bir de böyle bakın. Gayet güzel renk seçenekleri. otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle göstereyim hemen şunu da. Yine şöyle askı çeşitleri. Burada dolu dolu askı çeşitleri var arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim bunu. Bakın böyle farklı farklı askılar. Şöyle. Bu da bu şekilde. Şöyle daha farklı olanları da var. Bir de şöyle pembe olanı varmış. Bakın hemen göstereyim bunu da. Çıkartabilirsem size de böyle yakından göstereyim. Şu şekilde. Bayağı bir dolaşıyor birbirine. Şöyle askılar. Bunlar da fonksiyonel askı çeşitleri yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar. Burada ise bakın şöyle lüks e, kapitoni yastıklardan var. Şöyle bir göstereyim bakın böyle. Bunun da fiyatları ise hemen söyleyeyim. E, yüz elli dokuz lira arkadaşlar. E, viskonlu çift kişilik yatak örtüsü. Hemen şöyle bakalım buna da. Bakın böyle. Bunun da fiyatı ise üç yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar şu. Bakın böyle. Gayet güzelmiş bu da. Hemen şurada yastık alezleri var. Bakın şöyle. iki adet, fiyatı ise doksan dokuz lira. Ve şöyle bir yatak alezleri çift kişilik. Bunun da fiyatı ise yüz doksan beş lira. Tek kişilik ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Hemen bakın çift kişilik skoç battaniyelerden var. Şöyle. Şöyle battaniyeler bu şekilde. Ve hemen bakın böyle resim setleri var. Böyle bir ürün bu da. Ne kadarmış bunun da fiyatı? Fiyatını şu an göremedim arkadaşlar. Bakın böyle. Bu şekilde gerçekten güzel. İçinde çarşafı da var. Nevresim, iki tane de yastığı var arkadaşlar. Şöyle tek kişilik olanları da var. Bakın. Bunlar da bu şekilde. Hemen şuna da bakalım. Bu da böyle süet perdeler. Bakın. Şöyle bir süet perde. Hemen şuna da bakalım. El havluları var. Ve şöyle bir havlular var. Yüz havlusu, el havlusu. Şöyle bir, bu yüz havlusu tabii ki. Şöyle fiyatları elli dört lira elli kuruş. El havlusu ise yirmi dört lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın böyle farklı bir rengi daha var. Bunlar da güzel.
Şöyle bir halılar var. Şu şekilde lüks post halı. Bunun da fiyatı ise ee, ne kadarmış hemen bir bakalım. iki yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Farklı farklı ürünler. Şöyle göstereyim. Bakın böyle çarşaflar var. Last, e, lastikli çarşaflar. E, tek kişilikler yüz dokuz lira. Çift kişilikler ise yüz elli dokuz lira. Masa örtüleri. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Şöyle farklı renkleri. Bunlar da tül perdeymiş. Bunlar da seksen dokuz lira yine. Bakalım hemen. Hemen şurada ise bakın şöyle göstereyim. Bunlar da koltuk örtüleri. Baya büyük ve güzel koltuk örtüleri. Bunlar da fiyatları ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle yüz yetmişe üç yüz on olarak geçiyor. Baya büyük. üç metrelik baya büyük bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle. Yine farklı olanı var. Aynı desenlisiymiş arkadaşlar bunlardan. Bu şekilde. Bakın bu şekilde böyle battaniyelerden de var. Şöyle de göstereyim. Bunlar da gayet güzel battaniyeler. Böyle. Şu şekilde. Fiyatları ise hemen şöyle bir göstereyim sizlere fiyatlarında. Bakın böyle e, tek kişilik yüz yetmiş dokuz lira, çift kişilik ise iki yüz on dokuz lira arkadaşlar şöyle. Bunlar da güzel battaniye çeşitleri. Bu şekilde bunlar da. Bakın şöyle Kumtel'in Airfryer var. Şöyle beş buçuk litrelik bin beş yüz watt gücünde bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise e, bin beş yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu da böyle bir ürün. Yine Kumtel'in bakın şöyle dijital yağsız fritözlerinden var. E, iki bin yüz lira arkadaşlar bunlarda. beş buçuk litrelik bin beş yüz watt, watt gücünde sekiz e, otomatik programlı bu şekilde. Bakın buradan da ne alırsanız alın, hangisini alırsanız böyle fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Böyle bunlar da üçlü bir şekilde altmış yedi lira elli kuruş bunlar da. Şöyle renkleri çok güzelmiş bakın. Böyle çok güzel renk seçenekleri var. Bunlar da bu şekilde. Bakın şöyle. Beyazı da var. Farklı renkleri var. Bu şekilde. Bakın böyle açmışlar. Pembesi, yeşili. Şöyle.
Dediğim gibi fiyatları altmış yedi lira elli kuruş. Arkadaşlar bakın şimdi sizlere şöyle bir indirimli ürünleri de göstereyim. Şöyle gayet güzel indirimli ürünlerden de var. Hemen şöyle bakın. Şöyle bir, bu da Emsan markasının e, çatal kaşık bıçak takımı. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Bu gerçekten güzelmiş. Bakın çok güzel bir e, sade bir deseni var. Böyle her sofraya uyacak bir şekilde. Bu da hemen sizlere söyleyeyim kaç adet olduğunu. altı kişilik bir ürün. altı adet çatalı, altı adet bıçağı, altı adet şöyle kaşığı, yemek kaşığı, altı adet de şöyle tatlı çatalı ve altı adet de şöyle çay kaşığı varmış içinde. Şöyle hemen göstereyim. Bu da güzel de bir ürün. Bu şekilde Emsan markasının şöyle bir çatal kaşık bıçak takımı. Dediğim fiyatları ise e, şu an indirimde. Hemen göstereyim. E, bin iki yüz liradan dokuz liraya düştü arkadaşlar bu Emsan markasının bu şekilde. Gayet iyi de bir fiyatı var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın bir de şöyle Ragle'nin desenli meşrubat bardağı yetmiş dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş bu da. Ben şöyle bir göstereyim bunu da. Şöyle. Bu da bu şekilde bir ürün. Dediğim gibi yetmiş dokuz liradan elli dokuz liraya düştü. Baya büyük bardaklar. üç adet bu şekilde fiyatı var. Bu da böyle indirimde, bilginiz olsun. Bakın burada ise şöyle dolu dolu böyle saklama kapları var. Kilitli. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları bu bin dokuz yüz cc yüz dokuz lira arkadaşlar. Bir de şöyle yine Lav'ın şöyle bin iki yüz cc'lik, o da seksen dokuz lira. Şöyle sekiz yüz cc'lik olanı ise o da altmış dokuz lira arkadaşlar. Böyle çok güzel kilitli saklama kapları bakın. Böyle. Tekli porselenler var. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş bunlardan. Bakın şöyle çukur yemek tabağı. Şöyle. Çok da güzelmiş bakın. Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Burada ise bakın ne alırsanız böyle plastik ürünlerden on beş lira bunlardan. Şöyle farklı farklı ürünler on beş lira. Bakın lavabo süzgeci on beş lira. Şöyle sepetler on beş lira. Hemen şuraya da bakalım. Glasin'den markasının şu şekilde şekerli doksan dokuz lira. Ve böyle Paşa Bahçe'nin böyle Diamond serisinden meşrubat bardağı. Bu da seksen dokuz lira şu şekilde.
Çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen şöyle organizer raflardan var. Fiyatları ise yirmi üç lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da bakın şu şekilde. Ve burada ise bakın penguen fincan seti. Şöyle bunun altı da var, tabağı da var. Fiyatı ise doksan dokuz lira. E, dörtlü bir şekilde. dört adet tabağı, dört adet de fincanı var. Espresso bardağı. Şöyle bu da yine Love'ın. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Bu şekilde bakın böyle dekoratif. Bunlar da böyle tabaklar, çay tabağı yirmi yedi lira elli kuruş. Arkadaşlar sizler için bu cuma gelen aktüel ürünlerini hızlı bir şekilde çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.